Anne, abim.
Çok kan kaybı.
Güller ve Günahlar bu hafta tansiyonu bir anda yükselten bir bölümle dönüyor. Hikayede uzun zamandır arka planda tutulan Kader'in soybağı konusu beklenmedik gelişmelerle patlak veriyor. Serhat'ın başına gelen saldırıysa bölümün kırılma noktası oluyor. Bu olay gizli saklı dönen hesapların artık su yüzüne çıkması üzere olduğunu en net işaretidir arkadaşlar. Öte yandansa Berrak'ın yıllardır konuşmadığı gerçeğin aslında tek bir kişiye yüklenmeyeceği kadar karışık olduğu ortaya çıkıyor. DNA raporları Cihan'ı tamamen devre dışı bıraksa da Kader'in geçmişinde kişilerin aileden biri olduğunu anlaşılması herkesi derinden etkiliyor. Tüm bu karmaşığın yanında dizinin duygu tarafını diri tutan tek şey Serhat'la Zeynep arasındaki bağdır. Setten gelen sızıntılara göre bu ikiliye oldukça sıcak ve duygu dolu yüklü sahneler yazılmış. Bu durumun Berrak cephesinde yeni bir fırtına kopacağını kesindir. Peki arkadaşlar, siz bu gizemin ardında ismin kim olduğunu düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizlere yazmayı unutmayın ve ayrıca kanalımıza abone olmayı ve bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.